Yaşam ve yatırım için kayıp yok, getiri çok. Hem de çok çok olan tek kuruluş. Kim mi? Tabii ki 25 yıllık tecrübesiyle size, bize, hepimize kazandıran Başak Gayrimenkul. Başak Gayrimenkul, Nihat Angışan Avrupa yolcularını sunar. Yaşam ve yatırım için kayıp yok, getiri çok. Hem de çok çok olan tek kuruluş. Kim mi? Tabii ki 25 yıllık tecrübesiyle size, bize, hepimize kazandıran Başak Gayrimenkul. Başak Gayrimenkul, Nihat Angışan.
Kıymetli dostlar, 25 yıldır sektör içerisinde hizmet vermekteyim. Birçok dar gelirli halkımızın ufak paralarını büyük yatırımlara dönüştürdük. Ve 25 yıldır sektör içerisinde hiç adres değişmeden birçok halkımıza gayrimenkul konusunda yardımcı olduk. Birbirinden güzel ve özel, özel parsellerimizle özellikle Avrupa'daki yaşayan Avrupalı vatandaşlarımızın tapu sahibi yaparak dualarını aldık. Kıymetli dostlar, ülkemizde emin olun en güzel yatırım toprağa yatırımdır. Ama doğru yerden, doğru noktalardan. Eğer ki doğru yerden, doğru lokasyondan yatırım yaparsanız kazanırsınız. Hem de hep şunu söylerim. Ayrıca bu benim sloganımdır. Kazan kazan kazanırsınız. Kıymetli dostlar, ben Başak Gayrimenkul'un Yönetim Kurul Başkanı Nihat Angışkan. Sizlere özellikle bizzat beni arayıp, ulaşıp, fikirlerinizi sorup, projelerimizi biz size güzel bir şekilde sunumlarımızı yaparak birebir İrtibata geçmek için kendi özel cep telefonu numaramı veriyorum. Numaram 0 532 635 38 71. Bugün de sizlere birbirinden özel, birbirinden güzel hazırlamış olduğum 72 parselden oluşan Tekirdağ, Saray, Beyazköy'de köy civarında, yani yerleşim alanının içerisinde olan projelerimi sunmak istiyorum. Yerlerimiz yerleşim alanına sadece yürüme mesafesinde 3 dakika. 3 dakika kıymetli dostlar. Emin olun kazanacağınız projeler yaptım. Bu zamana kadar yapmış olduğum projelerde hiç alıcılarımızı yanıltmadım. Ne de kendimi yanılttım. Alan kazandı kıymetli dostlar. Toprağa yatırım, yine söylüyorum, ülkemizde iyi bir yatırımdır. Ama lokasyon da çok önemli. Lokasyon da çok önemli kıymetli dostlar. Bugün de eğer gerçekten ihtiyacınız varsa Başak Gayrimenkul'a gelerek, arayarak yerlerinizi ayırttırıp bir tapu sahibi olabilirsiniz ülkemizde. Birbirinden güzel ve özel lokasyonlarda. Şu an satmış olduğumuz yerlerimiz, özel parsellerimiz İstanbul'a sadece 45 dakika bir mesafede. İstanbul'a sadece, bakın sadece 45 dakika bir mesafede. Yerleşime yürüme mesafesi 3-4 dakika. Harika bir lokasyon. Yani gerçekten tavsiye ederim. Hani diyor ya, kolay değil zoru başarmak. Kolay değil. İnsanların insana koymuş olduğu engelleri aşmak. Doğru yatırım güvenilir ellerde olur kıymetli dostlar. Avrupa'daki yaşayan özellikle Avrupalı vatandaşlarımıza söylüyorum. Yatırım yaparken mutlaka yerin başına gelin görün. Bakın, etrafına bakın. Çünkü lokasyon çok önemli. Şu an satmış olduğumuz yerler direkt kadastro, ana yolu cephe. Her özel parselimiz içerisinde 23-24 adet parsel vardır. Muhteşem cephe, muhteşem görünüm. Ve ne diyoruz? Şimdiden alıcısına hayırlı olsun diyerek projelerimizi masamıza koyduk ve yeni proje. Ayrıca şu an bir de kampanyamız var. Bu kampanyamız özellikle yaz tatilinde ülkemize gelen gurbetçilerimiz için hazırladım. Avrupalı vatandaşlarımız için hazırladım. Kıymetli dostlar, toprak hiçbir zaman zarar ettirmez, kazandırır. Dediğim gibi yani toprağa yatırım hiçbir zaman ama doğru noktalarda, güvenilir ellerden alırsanız zarar ettirmez, kazandırır.
Bundan 25 yıl önce, şirketim 25 yıl önce kuruldu. 25 yıl önce Başak Gayrimenkul'ü tercih edenler bugünün zenginleri oldu. Hayatta hiçbir şey için geç kalınmış değildir. Bugün de sizler tercih ederseniz yarınların, geleceğin zengini olursunuz. Çoluk çocuğunuz rahat eder. Emin olun ki toprak hiçbir şeye benzemez. Toprak altına benzemez, dövize benzemez, borsaya benzemez. Kazandırır. Kazan kazan kazandırır. Emin olun siz de anlamazsınız. Nereden kazandık bu kadar parayı dersiniz. Ama öyle bir şey ki bugün satmış olduğumuz yerler imara girdiği zaman üzerinde en kötü şartlarda 10-12 daire olacak kıymetli dostlar. Ben bunu yıllarca söylüyorum. Yani 25 yılın tecrübesiyle konuşuyorum. Bunları yaşadım, gördüm. Bugün satmış olduğum yerlerin içerisinde AVM'ler yapıldı. Yüksek katlı binalar yapıldı. Villalar yapıldı. Yani en doğru yatırım, en güzel yatırım toprağa yatırımdır ülkemizde. Ve çok ciddi anlamda pandemiden sonra ülkemizde toprak ciddi anlamda prim yapıyor. Aman dikkat edin. Gelin, yeri yerinde görün, bakın. Hoşunuza giderse, içinize sinerse alın. Biz hiçbir zaman müşterilerimizi zorlamadık. Zorlamam da. Alırsa çoluk çocuğunun yüzünü güldürür. Kalırsa şirketimizin yeri prim yapar, şirketimize kazandırır. Buradaki amacımız vesile olup da Avrupa'daki yaşayan yurttaşlarımızı, Avrupalı gurbetçilerimizi gayrimenkul, toprak kazandırabilmektir. Amacımız, bütün hedefimiz bu kıymetli dostlar. Rızkı veren Allah'tır. Gelin, bakın, görün, içinize sinerse, hoşunuza giderse sizlere yardımcı oluruz. Konaklamanızda, işte götürüp getirmenizde, havalimanından almak, bunların hepsi şirketimize ait. Ayrıca bir kampanya başlattım kıymetli dostlar. Yazın ülkemize tatile gelen Avrupalı vatandaşlarımıza özel bir kampanya başlattım. Hemen arayın bizleri. Zaten yerlerimiz sınırlı sayıda. Hepi topu 73 parsel sadece Avrupa'dan gelecek olan Avrupalı vatandaşlarımıza hazırladım bu projemi. Gelin, bakın, görün, alın. Başak Gayrimenkul'a dua edersiniz. Nihat Angışkan'a dua edersiniz. Başak Gayrimenkul'un hızla atak yapması emin olun ki bir tesadüf değil. Tamamen bizden yer alan müşterilerin duasıyla Başak Gayrimenkul hızla atak yapmıştır, yükselmiştir. Biz bunun farkındayız. Elhamdülillah inanırız. İnancımız tamdır. Kıymetli canlar, gelin, bakın, görün. İçinize sinerse alın. Alın ama. Ha şunu da söyleyeyim kıymetli dostlar. İlla bu Başak Gayrimenkul olması da hiç önemli değil. Hani biraz önce dedim ya, rızkı veren Allah'tır. Doğru bildiğiniz, güvendiğiniz firmalar varsa onlardan da alabilirsiniz. Buradaki maksat ülkemizde yatırımınız olsun.
Bu cennet vatanda bir yatırımınız olsun, bir tapunuz olsun. Emin olun dua edersiniz. Emin olun kazanırsınız. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı kalın.
Efendim Harisle'de, Flensburg'da burada güzel marketimizin, Orient marketimizin yanı başında bir kebap house. Çok güzel bizim ızgara çeşitleri, dönerler, ne isterseniz var olan bir güzel müessese efendim. Her şey döner, yağın döner, pizza, dürüm, döner teler, ondan sonra pita döner, lahmacun, pizzanın kralı, geril teler, pide, her şey kerevurs var burada. İçecek de var. Her şey güzel görüyorsunuz. Şimdi içeri de gireceğiz. Bakalım döneri nasıl yapıyorlar. Evet, gel abi. Bu bizim et döneri. Gel kes. Sen Türkçe biliyor musun?
Az çok.
E hadi ye kes. Bu tavuk mu bu?
Tavuk mu bu abi?
Kaç kilo?
Bu 15 kilo abi.
15 kilo. Her gün koyuyor musunuz bunu?
15 kilo. Vallahi inşallah.
İnşallah. Peki bu?
Her gün. Bu dana.
Dana. Kaç kilo koyuyorsunuz her gün?
25, 20, 25.
Maşallah maşallah.
Eyvallah abi.
Geliyorlar. Mesela bir tane bir yap. Görelim bakayım. Burada Adana var. Tavuk var. Değil mi?
Değil mi?
Kuşbaşı, pirzola her şey var.
Hepsi.
Çok güzel. Lezzet güzel. Tamam.
Ya.
Her gün var yani bunları. Onları değiştir. Evet.
Her gün her gün bunlar var abi.
Şimdi burada bunu yap bir tane. Bak bir görelim bakayım. Çabuk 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 çabuk. Av, av geç efendim. Et döneri. Bu da tavuk döneri. Burada da yeşillikler görüyorsunuz her şeyi.
Çok severim seni valla.
Dönerin kralı burada efendim. Kebap House Orient Market'in yanı başında. Çok güzel. Alışverişinizi yapıp buraya gelip kebap yiyeceksiniz. بدك تشتروا من ماركت وتيجي تاكلوا هون كباب. هذه عبي تشوف. حط الصوص. بلا فليفله. Allah Allah.
Aşkada da hakkı. Was kostet alles?
Das kostet 8 Euro.
8 Euro.
Ja, diese.
Diese. Mit alles.
Ganz voll Fleisch und Salat und Soße.
Bestimmt gut.
Ja, aber sehr saftig ist, sehr lecker und günstig auch.
Nicht teuer. Ja. Und von dem Joghurt nicht. Hast du schon?
Ja, ich habe schon alles gemacht. Mit alles Afiyet olsun abi.
Sağ olasın. Afiyet olsun.
Kannst du das probieren?
Efendim hakikaten çok güzel. Sıcacık, elim yanacak. Kokusu mis gibi. Burada alışveriş yaptıktan sonra gelip yiyeceksiniz. Veyahut da paket yapacaksınız. Lahmacun, pide, ne isterseniz. Kebabın kralı, her şey ve fazlasıyla. Neresi burası?
Suriyeli.
Yok, ismi ne buranın? Kebap House.
Kebap Haus, ja.
Kebap House.
Kebap Haus.
Nerede?
Südstraße Harrislee 81.
Südstraße Harisli 1.
81. 81.
Ha? Nerede? Harisli Flensburg.
Harrislee.
Efendim yanı başımızda park yeri var burada. Arabalarınızı park yaparsınız. Bizim marketin yanı başında. Değil mi?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ja.
Öyle. Hoş geldin Ali.
Hoş geldiniz Ali.
Mehmet.
Mehmet.
Abi.
Abi.
Kardeş.
Yunus abi auch.
<laughs> Yunus abi alıyor.
Hoş geldiniz abi.
Efendim işte Kebap House.
على دلالك على دلعونا هوا شمالي غير لونه على دلالك.
Efendim görüyorsunuz çok titiz, tertemiz, şeffaf. Her şey güzel. Dışarısı park yeri, getiriyorsunuz arabanızı. Park yapıp alışveriş yapın isterseniz Orient'te. Bitti alışverişiniz. Koyun arabanıza, gelin burada keyifle ailenizle birlikte kebabınızı yiyin, pizzanızı yiyin, lahmacunuzu yiyin. Böyle leziz dönerinizi, et veya tavuk. Hepsi bir arada. كيفك يا عمو؟
الحمد لله.
من ناحية بلد انت؟
أنا سوري.
الله يخليك.
الله يهديك يا رب.
الله معك يا ربك. كم بلد عندك؟ كم بلد؟
كم ولد؟ أربعة.
أربعة. Öyle abi gel. أربعة بلد.
أربعة أولاد.
حلال لربك. وهون إمتى فتحته؟ كم زمان؟
ما صار شهرين بنتي أخذ المحل.
2-3 ay oldu burayı açalı. Orayı da burayı da Halil abi ayarlamış, düzmüş. Biraz onunla konuşacağız şimdi. على راسي منين منين واللي ساقوني جنب العين يا سيدي طعماني
<laughs> لا أنا عصية.
طعميتو طعماني بالأراسية. Efendim bu güzel mekanı min sevele gelen Restoran.
بنتي يعني.
Halil.
خليل.
Şu sabah.
هو اللي دوق المحل وظبط المحل.
Burayı her tarafını Halil abi yaptı diyor. Evet Halil Baba merhaba. Bizim Orient'in sahibi. Konuş abi orada.
Evet kardeşim. Bu görmüş olduğumuz restorantı da birkaç yıl önce ben yapmıştım. Yine buranın mangalını da yine Antep'ten getirdim.
Mangalını.
Şimdi mangalını.
Helal olsun.
Evet. Buranın mangalını Antep'ten getirdim. Onu da burada.
Çok güzel.
Burayı bütün dizaynını ben yaptım. İlk defa yapıyordum.
Çatlak kebabı yapıyor musun? <laughs>
Sonra bu kardeşime devrettim.
Aa ne güzel.
Sonra ben market işine başladım. Yani bu kardeşime devrettim.
Ama çok güzel yer yapmışsın burada.
Aynen. Burası da çok güzeldi.
Parkı var, her şeyi var.
Evet abi. Park sorunu yok. Burada hiç olmayan bir şey. Yani bizim bu şehirde Flensburg'da mangal, kebap hiç yok. Hamburg'da 150 kilometre 150 kilometre uzakta Hamburg'da var.
E işte bunu tanıtsınlar. Güzel bir şey bu. بدك تسوي هيك reklam، تحط هون صور كباب وتحطين على البيوت تبعتين.
Bir de Kiel'de var. Burayı
أنا شفت عنه هون.
bu kardeşime devrettim. Ben de şimdi market işine başladım. İkimiz beraber burada Arap, Türk, Alman, her türlü, her milletten insanlar geliyor. Hem marketten alışverişini yapıyor, hem burada yemeğini yiyor.
Tabii ki her şey var abi, restoran.
Çekip gidiyor. Danimarka bize çok yakın olduğu için Danimarka'dan çok aileler geliyor. Çok aileler geliyor.
Ya bak çok güzel.
Yani geldiği zaman burada rahat arabasını park ediyor. Rahat rahat alışverişini yapıyor. Sonra da yemeğini yiyor. Çayını içiyor. Çekip Danimarka'ya evine gidiyor.
Baksana Currywurst bile var ya.
Yani benim 40-50 yıllık hayatım hep böyle market, restoran, fırın yapmakla geçti. Hiç boş durmadım.
Helal olsun. Helal olsun sana Anteplim.
Hep çalıştım. Hep çalıştım, hep çalıştım.
Danimarka'dan gelsinler. Paris'te burası.
Hep de çalışmaya devam ediyorum.
Flensburg. Her taraftan gelip alışveriş buradan bu güzel marketimizden yapıp burada da yemeğini yesinler. Her şey var çünkü. Kirşifiyon, kebap, lahmacun, pizza, ne?
كل شيء.
Döner.
دونار، كباب، لحم عجين.
غني لنا غني. الله يخليك.
ما بيطلع بيدي، يا ريت.
ما بتعرف. ولك غني.
ما بيطلع بيدي والله غني.
على الورقة خربشت شوي، عملت شخطورة صغير، سفات لنبع المي تترو عندك بكير، بين الدوالي والكرم العالي يا محلى السهرة والبدر لالي، بين الدوالي بين الدوالي. Evet efendim, bu güzel marketten, bu güzel kebap havuzdan sevgilerimizi iletiyoruz. Allah معك يا عمو، سلم كتير من هون. Sevgiler.
يا حبيبي حياتي شو بحبك والله، يا حبيبي حياتي شو بحبك والله، همي والله همي بالله كتير حبيتك أنا والله، همي والله همي بالله çok severim seni vallah. Bana ümit verip neden kaçıyorsun? Biraz olsun beni sen dinlemiyorsun. Ne kadar çok sevsem sen şımarıyorsun. Aşığım ben sana, sana vurulmuşum. أنا عاشق مثل مجنون ليلى، أنا بحبك مثل.
Yaşam ve yatırım için kayıp yok, getiri çok. Hem de çok çok olan tek kuruluş. Kim mi? Tabii ki 25 yıllık tecrübesiyle size, bize, hepimize kazandıran Başak Gayrimenkul. Başak Gayrimenkul, Nihat Angışan Avrupa yolcularını sundu.
İlk kurşunu buradan attık düşmana, özgürlüğün müjdesidir İzmir'im. Dil uzanmaz tarihine şanına, Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Deniz sende, güneş sende, aşk sende, mehtap doğar her karanlık gecende. Bir başkadır senin yerin gönlümde, mutluluğun resmi sensin İzmir'im. Dans ediyor denizinde martılar, şarkı söyler gibi öter kumrular. Her yerinde mutlu olur insanlar, huzur verir sokakların İzmir'im. Deniz sende, güneş sende, aşk sende, mehtap doğar her karanlık gecende. Bir başkadır senin yerin gönlümde, mutluluğun resmi sensin İzmir'im. Dans ediyor denizinde martılar, şarkı söyler gibi öter kumrular. Bitmesin mutlu günler, bir ömür boyu sürsün. Gel de sarıl boynuma, insanlar sevda görsün.
Bitmesin mutlu günler bir ömür boyu sürsün.
Gel de sarıl boynuma, insanlar sevda görsün.
Sevdası ol gönlümün, hayat ver de solmasın. Öyle gir ki dünyama bir damla yer kalmasın. Sevdası ol gönlümün, hayat ver de solmasın. Öyle gir ki dünyama bir damla yer kalmasın, kalmasın, kalmasın. Bir damla yer kalmasın. Bitmesin mutlu günler bir ömür boyu sürsün. Gel de sarıl boynuma, insanlar sevda görsün. Bitmesin mutlu günler bir ömür boyu sürsün. Gel de sarıl boynuma, insanlar sevda görsün. Gidersen öyle tez gel, gözüm yolda kalmasın. Öyle gel ki zamansız hasrete yer olmasın.
Gidersen öyle tez gel, gözüm yolda kalmasın. Öyle gel ki zamansız hasrete yer olmasın.
Sevdası ol gönlümün, hayat ver de solmasın. Öyle gir ki dünyama bir damla yer kalmasın. Sevdası ol gönlümün, hayat ver de solmasın. Öyle gir ki dünyama bir damla yer kalmasın, kalmasın, kalmasın.
Bir damla yer kalmasın. Bitmesin mutlu günler bir ömür boyu sürsün. Gel de sarıl boynuma, insanlar sevda görsün. Bitmesin mutlu günler bir ömür boyu sürsün. Gel de sarıl boynuma, insanlar sevda görsün.